Herkese merhaba. Ben Okyay Tahir Taşkın. Yeni bir kitap tanıtım videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlere Halil İbrahim Sofrası adlı ikinci çalışmamla ilgili kısa bilgiler aktarmaya çalışacağım. 8 Şubat 2021 tarihinde Liman Yayınevi tarafından çıkarılan çalışmamız Halil İbrahim Sofrası 73 başlıktan oluşan müzik konulu denemeler içermektedir. İçeriğinde birden fazla müzik türünde deneme örneği bulabileceğiniz Halil İbrahim Sofrası aslında YouTube kanalımızdaki yapmış olduğumuz paylaşımlarımızın bir nevi kitaplaştırılmış halidir. Aynı zamanda bu çalışma naçizane şahsımın da 14 yıllık müzik serüveninin kitaplaştırılmış halidir. Halil İbrahim Sofrası'nı www.yayıneviliman.com'dan temin edebilirsiniz. Yayın evimizin sitesine girdiğiniz zaman çalışmamızı göreceksiniz. Herhangi bir abonelik veyahut üyelik gerektirmeden çalışmamızı temin edebileceksiniz. Bu video vesilesiyle Halil İbrahim Sofrası adlı çalışmamızı yayımlayan çok kıymetli Liman Yayınevi çalışanlarına çok teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Her şahsi çektiğim videomuzun altında da belirttiğim üzere kusurlarımız affola diyorum ve iyi okumalar diliyorum şimdiden. Ve bu kısa tanıtım videomuzu kanalımızın hakkında kısmında abonelerimiz görmüşlerdir, bilirler. Atamızın sanat hakkındaki kıymetli sözüyle tamamlıyorum. Sanatsız kalan bir ulusun hayat damarlarından biri kopmuş demektir.